Ereğli termal turizmin merkezi olacak. Konya'nın Ereğli İlçesi Belediye Başkanı Hüseyin Oprukçu, Akhüyük'te yürütülen sondaj çalışmaları ve geçtiğimiz yıl yapılan termal su havuzlarını inceledi. Konya'nın Ereğli İlçesi Belediye Başkanı Hüseyin Oprukçu, Akhüyük'te yürütülen sondaj çalışmaları ve geçtiğimiz yıl yapılan termal su havuzlarını inceledi. Başkan Oprukçu çalışmaların devam ettiğini belirterek 2000 metrede ulaşılacak yüksek derecede sıcak suyla Ereğli'nin termal turizmin merkezi haline geleceğini ifade etti. Başkan Oprukçu, Akhüyük'le ilgili yaptığı açıklamada, Akhüyük'te 2 tane kuyumuz var, 2 kuyumuz da aktif. İnşallah burada hemşehrilerimiz şifa bulmaya devam edecek. Buraların daha güzel olması, daha sağlıklı bir hizmete vesile olması bakımından da Allah'ın izniyle daha derin kuyu çalışmamız devam ediyor. 1220 metrede 55-60 derece sıcaklığa ulaşmıştık. Ancak kuyuda meydana gelen göçükten dolayı borularımızı indiremedik. Şimdi çalışmalarımıza yeniden başladık. Burada Ereğli Belediyesi'nin bir kusuru yok. Kusurun ötesinde Ereğli Belediyesi ile ilgili bir sorumluluk yok. Müteahhitin sorumluluğunda o karşılayacak. 2000 metre civarı bir derinlikte inşallah daha yüksek derecede sıcak suyu yakalayacağız ve Ereğli'miz Allah'ın izniyle termal turizmin merkezi olan bir şehir olacak şeklinde konuştu.